A statement claiming to be from the Turkish military has been issued saying that it has taken power in the country.
Yabancı ajanslar 15 Temmuz darbe girişimini acil koduyla duyurdu. Yabancı televizyon kanalları dakikalar içinde Türkiye'deki muhabirlerine bağlandı ve gelişmeleri canlı yayınlarında aktarmaya başladı. Hain darbe girişimi yalnız Türkiye için değil, yabancı medya için de bir demokrasi sınavıydı.
The military might be trying to control of the government.
CNN ve BBC gibi kanallar sağlıklı bilgi edinme, gelen duyumu teyit etme gibi haberciliğin temel kurallarını ihlal etti. Haberlerinde görevi başındaki meşru hükümeti görmezden geldiler. Kalkışmanın ilk dakikalarında Türkiye'de ordu yönetime el koydu başlıklarıyla darbe gerçekleşmiş gibi gösterildi. Yaşananlar manipüle edildi.
Milletin üzerine gelmenin bedelini bunlar çok ağır ödeyeceklerdir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, darbe girişiminin başarısızlıkla sonuçlandığını duyururken uluslararası haber kanalları yayın akışlarını kesti. Erdoğan'ın açıklamaları canlı verildi.
Bunlar gerekli olan cezayı alacaklardır.
Batı basını ise ön yargılı yayınlarına devam etti.
They made two massive errors. They didn't kill President Erdogan. That's the first thing you should do. I'm not advocating it.
No, I understand. It's a 101 guide to coups.
Yeah. But it is, you know, it is paragraph one of coup, kill or at least capture leader of country. Number two is shut down media.
İngiliz gazeteci Tim Marshall'ın BBC'de yaptığı bu konuşmada Batı medyasındaki hasmane tutumun bir özeti gibiydi. Basın etik ilkelerini çiğneyen bu sözler ve darbe yanlısı yayın BBC'nin tarihine kara bir sayfa olarak eklendi.
In which at least 260 people died.
Gerçeklere gözlerini kapatıp kulaklarını tıkayan uluslararası medyaya karşı Türkiye'nin tavrı ise son derece şeffaf oldu. Yabancı basın temsilcilerine yönelik bilgilendirme turları düzenlendi. Gazeteciler Ankara'ya davet edildi, başından sonuna darbe girişiminin bütün çarpıcı ayrıntıları paylaşıldı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Yenikapı'daki tarihi Demokrasi ve Şehitler mitingi ise görmezden gelinemedi. BBC, mitingi hiç görülmemiş bir kalabalığın birlik gösterisi olarak tanımladı. Associated Press Haber Ajansı, dev darbe karşıtı gösteri İstanbul sahil kenarını hınca hınç doldurdu başlığını kullandı. Wall Street Journal mitingi fevkalade olarak nitelendirdi. USA Today, Türkiye'deki kitleler demokrasi için bir araya geldi manşetini attı.